Arkadaşlar merhaba. Bunlar serserinin bebişleri. Açlar mı diye tekrar bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum. En küçük de biraz büyüdü. Şimdi koyalım bakalım. Gel kızım. Hemen burada. Arkadaşlar bakıyorlar. Güzel güzel bakıyorlar. Çimenle serseri bebişlere. Maviş. Arkadaşlar bunların serseride bir tane bebişleri kaldı. Diğerlerini hep getirdim çünkü onların da bebişleri olunca fazla oldu. Maşallah biraz büyüdüler. Arkadaşlar bu albino dediğim de lutino çıktı bakın. Sarı. Albino değil. Bu da lutino. Sen benim elime mi geldin? Sen bana mı geldin? Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Hı. Ni. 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 Nasıl sıkıyor kendisini? Nasıl sıkıyor? Nasıl sıkıyor? Gel. Gel annem. Hadi in. İn elimden. İn elimden. İn elimden. İn elimden. İnmiyor arkadaşlar. <laughs> Gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Bak böyle düşüreceğim yoksa seni. Hı. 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 Gel. Hı. Hı. Bana mı geleceksin sen? Albino diye sevinmiştim arkadaşlar. Bu da lutino çıktı. Lutino çok çıkıyor da albino bir tane çıktı şimdiye kadar. Bebişim. Bebişim. Şekerim. Sen bana mı bakıyorsun? Sen bana mı bakıyorsun anne? He? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bunların poposu çok uzun gibime geldi şu beyazların. Ezdiniz bebiş, ezdiniz, ezdiniz. Arkadaşlar koyayım, bunlar yerleşsinler. Gelmedi bile annesi babası. Hala duruyorlar. Alıştılar artık benim kontrol etmeme. Fıstık. Pamuk Prenses. Bebişlere bakacağım kızım. Gelme sen, gelme. Kızım sen gelme, gelme. Annem gelme. Gelme. Kızım. Uy, ağzında daha şeyi var. Ağzında şeyi var ağzında. Gel bakayım elime, gel bakayım elime, gel bakayım, gel. Gel bakayım elime. Gel bakayım elime. Git çık buraya. Çık buraya biraz oyna. Kapıyı kapatayım. Ne olur ne olmaz. Arkanda gezmeyeyim. Gel. Gel annesinin gülü. Gel annesinin gülü. Gel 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 gel. Gel. Bir dakika bakayım bu bebişe. Boş gibi bu yumurta sanki. Zaten bu boş. Dur, dur anne. Dur anne. Gel sen bir dakika yuvaya gir. Gel sen kafese gir. Gel. Sen git şeyin yanına. Fıstığın yanına. Evet, tok. Doyurmuş. Beslemiş. Bir de o kaldı. Ona da bakalım. O da dolu arkadaşlar. Evet. Aferin kızım sana. Sen de güzel besliyorsun bebişleri. Kimseye izin vermeden bile besliyor. Değil mi? Değil mi annem? Kızım. Tamam tamam gidiyorum. Fıstık. Alo. Haşin erkek, kaçma kaçma.
Serseri. Serseri. Arkadaşlar havuçla sadece cici bebe yaptım verdim bugün. Benimkiler alıştılar. Her gün bekliyorlar. Benden böyle bir bakış bakıyorlar ki mama istiyorlar. Ben de veriyorum. Vermediğim zaman suçluluk duyuyorum. Sanki acılarmış gibime geliyor. Mama verince bu tohumlu yemden fazla yemiyorlar zaten. Bunları da göstereyim size. Paşa ile Melek yine yan yanalar. Herkesle deniyorum. Daha çiftleşmeleri olmadı. Bu arada hepsi birbirine de alışmış oluyorlar arkadaşlar. Bir araya geldikleri zaman en azından kavga etmiyorlar. Büyük bir ihtimalle bugün Limon'un bir tane bebişi çıkacak. Baksak mı acaba? Limon. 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 Kızım. Bir çıkar mısın dışarıya? Limon. Limon. Çıkmamış daha. Kızım sana çık diyorum. Niye çıkmıyorsun bebeğim? Cafer ve Limon. Paşa ve Melek. Burada bebişlerim, cevizim, çakırım, rıfkım ve kışım var. Arkadaşlar kış. Kış da çok iyi. Diğerleri de iyi. Nazlı ile yan yana duruyorlar. Birbirlerini alsınlar diye Nazlı dövüyor ya hepsini. Nazlı'nın yanına kimi veriyorsam Nazlı dövüyor. Ceviz. Ceviz. Kızım. Ceviz. Hadi gel anneye. Gel anneye. Gel annem. Gel Ceviz. Gel. Hadi gel. Gel hadi. Gel gel gel. Gelmiyor. Kim besleniyor?
Serserinin yemek isteyişine bakın. Garip ses çıkartıyor yemek isterken. Evet arkadaşlar, lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.